Mesele net hocam.
Mesele net. Mesele bizim nefislerimizde ama. Nefis çok yıpratıyor bizi.
Mesele ihlasta mı hocam? Burada
Mesele Allah'a kullukta.
işte oradaki ihlasta mı?
Önce Allah'a kul olalım, ihlas sonrasında gelir. Dikkat et yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Sahabe diyor ki ya Resulallah yatmazdan önce söyleyeceğim son söz ne olsun? Biz genelde İhlas suresini oku deriz. Yok. Peygamber aleyhisselam neyi oku diyor? Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun. Şirkten arınma suresi diyor Peygamber aleyhisselam ona. Şirkten arınma suresini oku. Çünkü biz kendimizi öyle bir emniyette görüyoruz ki en fazla yanıldığımız şey bu zaten. Önce şirkin ne olduğunu öğrensek tevhidin ne olduğuna geçeceğiz. Çünkü Allah Teala bize önce ne öğretiyor? La ilahe. İlah yoktur. Nefy etmeyi öğretiyor. Nef. Nefy edeceksin önce. İlla Allah sonradan gelecek. Allah sonradan gelecek. Önce ilahları çıkartacaksın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca bunun mücadelesi vermiş. İşte az önce Huneyn Savaşı'nda mesela Huneyn'de geceliyorlar ve sabahında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı kıldırıyor. Rabbim diyor bana vahyetti ki, bak iyi dinleyin. Sahih hadis. Rabbim bana vahyetti ki, buyurdu ki kullarımdan bu gece bazıları küfür üzere, bazıları da iman üzere sabahladılar. Yani İslam geleli 21 sene geçmiş aradan. 21 sene. Huneyn Savaşı'nı açın okuyun. 21 sene geçmiş ve bunu söylediği insanlar ne? Hazreti Ebubekir gibi, Ömer gibi sahabenin hepsi var. Mekke fethedilmiş ya Mekke. Mekke'nin fethinden sonra gidiliyor oraya. Yani imanın bedelini ödemiş insanlara ne diyor? Allah bana vahyetti ki kullarımdan bazıları bu gece küfür üzere, bazıları da iman üzere sabahladılar. Neden dolayı? Peygamber sana açıklıyor bunu. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam her kim bu gece yağan yağmurla alakalı, gece yağmur yağmış, demek ki bazılarının kalbinden hala bu geçiyor. Çünkü müşrikken, cahiliyedeyken bazılarında böyle inanışlar var. Diyorlarmış ki yağmur geldiği zaman işte falanca yıldız doğdu, o yağdırdı yağmuru. Her kim falanca yıldız bu yağmuru yağdırdı derse işte o küfretmiş oldu Peygamber Aleyhisselam öyle buyuruyor. Her kim de bu yağmur bize Allah'tan geldi dediyse ne oldu? Allah'a iman üzere sabahladı. Ya. <coughs> Küfür, şirk ve iman bu kadar şey yani. Birbirine yakın. Senin söyleyeceğin bir söz Allah muhafaza etsin. Senin küfrüne delil olur.
Hani anlatırlar ya, Beyazıt Bestami vefat ediyor. Vefattan sonra soruyorlar, Allah sana nasıl muamele etti? Vallahi diyor Allah beni rahmetiyle merhamet etti, mağfiret etti, cennetine koydu. Peki ne oldu diyorlar. Diyor ki Beyazıt Bestami, Allah bana sordu. Dedi ki ey Bayezid, sen neyle geldin? <coughs> Ben dedim ki Allah'ım ben şirk haricinde bütün günahlarla dolu geldim senin huzuruna. Beyazıt Bestami ki hayatı boyunca zühd ve takva da bir açın hayatını okuyun yani. En zirvede olan insan. Allah Teala bana dedi ki diyor, sen falanca gün başın ağrımıştı ve ondan sonra da yoğurt yemiştin. Sonra da demiştin ki ben yoğurt yedim ve başımın ağrısı geçti. İşte bu şirk sözüdür dedi ey Bayezid. <coughs> Ama diyor Allah buna rağmen beni affetti. Çünkü o nedir? İnsanın ağzından çıkabilecek gafilane bir söz olabilir. Ama Allah Teala katında nasıldır?